Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kurban, Allah'a yaklaşmak maksadıyla belli hayvanların belli zamanda kurban edilmeleridir, kesilmeleridir. Belli zaman dedik, Zilhicce ayının 10'undan itibaren başlayan zaman dilimi, Kurban Bayramı günleri yani. Kurban edilecek hayvanlara gelince, keçi, koyun, sığır, manda, deve gibi yenilebilir, etleri Müslümanlar için helal olan hayvanlardır. Kurbanda birkaç konu önem arz etmektedir. Bir, kurbanın helal yenilebilir hayvanlardan olması. İki, kesen kişinin yani kasabın özellikleri. Üç, kesim aletinin özellikleri. Kesim öncesi ve kesim anında yapılan uygulamalar ve de elbette ki kesim şekli. Bunlardan kesen kişinin özellikleri Müslüman, akıllı olmalıdır. Yani Müslüman olmayanın kurban kesmesi ve kestiğinin yenmesi ancak ehli kitap olursa, ehli kitap tabirini biraz açmamız lazım. Bu tabirler şahsi, ferdi meselelerdir. Yani coğrafyayı bunun içine alıp da değerlendiremeyiz. Türkiye'de olan bir insanın ya da Müslüman bir ülkede bulunan bir insanın hemen Müslüman kabul edilerek bu kesim yapabilir denmeyeceği gibi Avrupa'da bulunan insanlar için de bunlar ehli kitaptır topyekün deme imkanımız yoktur. Kesen kişi aynı zamanda kesme usulünü de bilmek zorunda. Hayvanın anatomisini bilmek zorunda. Hayvanın çok önemli Acı çekmeden en az acı ile hayvanın kesimi gerçekleşmelidir. Kesim aleti bıçakla kesimlerde bıçağın keskin ve bir defada hayvanın boğazı kesilebilecek kadar keskin olmalıdır. Kasap, kesici de bu konuda maharetli olmalıdır. Kesim alanına getirilen kurban için ayrılan hayvan, bağışlayın, itip kakılmamalı. Sürüyerek, sürünerek hayvan getirilmemeli. Hayvanın gözünün önünde bıçak bilemek gibi, keskinleştirmek gibi işlem yapılmamalı. Kesilecek hayvan, kurban edilecek hayvan diğer kesilen hayvanları görmemeli. Küçük çocukların kurban kesilirken seyredilmesi de dini bir mesele olmamakla birlikte ruh hallerini rencide etmemek için dikkat edilmesi gereken kurallardan. Kurbanın kesim öncesi mutlaka muayene edilmeli. Muayene edilmesi şarttır. Bir veteriner kontrolünden geçmeyen hayvanın, önceden gebelik kontrolü yapılmamış hayvanın kesime alınması risklidir. Kesim şekline gelince hayvanlar kıbleye doğru yatırılır, yüzü, gözü kapatılır ve kasap Bismillahi Allahu Ekber demek suretiyle bir defada hayvanın soluk borusu, yemek borusu ve iki taraftaki damarlarını, atar damarlarını kesmelidir. En azından bunların üçü bir defada olmalıdır. Kurbanda tek gaye et elde etmek olmadığı için elbette ki etin nefaseti, etin sağlıklı olması ve bol olması çokça Müslümana ulaşma açısından önemlidir.
Bunun yanında kurbanı kesen kişi, yani kurbanın sahibinin kesmesi makbuldür. Eğer kendi kesemiyor ise o zaman vekalet verebilir. Çoğumuzun yaptığı gibi. Vekaletle de kurban kesmek caizdir, mümkündür. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ali Efendimiz'e vekalet vermiştir. Dünyada 2 milyar Müslüman yaşamakta. 2 milyar Müslüman Zilhicce ayına geldiğinde hacca niyetlenenler Suudi Arabistan topraklarına diğer Müslümanları temsilen yıllık olağan kongresine gitmektedirler. Orada alınan kararlar geri dönüp diğer Müslümanlara aktarılıp dünya Müslümanların ahvalini hacca gidemeyenler tarafından bilinmesini sağlamaktadırlar ya da sağlamalılar. İşte Kurban Bayramı geldiğinde biz Arefe gününden itibaren sabah namazında başlamak suretiyle sabah namazının farzından sonra Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bir defa teşrik tekbirini getiririz. Bu Kurban Bayramı'nın 4. günü, ikindi namazı dahil, yani 23 defa teşrik tekbirlerini getirmeye devam ederiz. Özellikle Müslümanların çoğunlukta yaşadığı ülkeler dışındakiler için kurban birkaç zamandır sıkıntılı olmaya devam ediyor. Zira kurbanın boğazından besmele ile usulüne uygun kesimin yanında bulundukları ülkelerde değişik tekliflerle ya da zorlamalarla karşılaşılabiliyor. Böyle zamanda Dünyada yaşayan Müslümanlar o bölgelerde, o devletlere bunun bir ibadet olduğunu ikna metodu ile karşılıklı oturularak, görüşülerek izah etmeliler. Dinler, dinlerin ibadet şekli insanlar arasında kavgaya, nizaya neden olacak şeyler değildir. O inanç mensuplarının Allah ile kendi aralarındaki kurdukları bağ ve vazifeleridir. Ancak izin verilmez ise illa biz önceden hayvanların acı çekmeleri azalıyor bahanesiyle ellerinde böyle delil olmamasına rağmen Müslümanların hayvanlarının illa şoklanarak ya da bir pim vasıtasıyla hayvanın bir anda ölümüne de neden olabilecek şekildeki bir uygulamayla hayvanlarını kestirme yoluna gitme durumunda o bölgede kurban kesmek zorunda değiller. Yani vekalet yoluyla dünyanın başka bölgelerinde yaşayan Müslümanlara kurbanlarını gönderebilirler. Hamdolsun ülkemizde de dünyanın dört bir yanında da Müslümanların kurduğu kurumlar, teşkilatlar, bu vazifeyi gören bazı sivil toplum örgütleri var. Şükürler olsun. Şu an milyonlarca Müslüman Suudi Arabistan topraklarında, Harem-i Şerif'te bir taraftan Arafat'a doğru yola çıkma hazırlığındalar. Bizim gözümüz de, gönlümüz de, ruhumuz da onlarla birlikte olmakla beraber biz de buralarda kurbanımızı eda etmek için hazırlık içindeyiz. Rabbim 57 İslam ülkesi, Müslümanların çoğunlukta olduğu İslam milleti ve de akraba topluluklarında yaşayan Müslümanların kurbanlarını, kestikleri kurbanları makbul eylesin. Rabbimizin rızası istikametinde bir hayat bize nasip eylesin. Dünya üzerinde yaşayan Müslümanlarımızın kurban bayramlarını şimdiden tebrik ediyor. İslam kardeşliğinin yaşanacağı günlerin gelebilmesi için sevgiyi, muhabbeti mayalamaya davet ediyorum. Rabbim kabul eylesin.